Ölüm anında beynimize ne oluyor? Azrail aleyhisselam elinde tuttuğu bir sır sayesinde Müslümanın canını nasıl alıyor ve kafirin ruhunu bedeninden nasıl ayırıyor? Bunları biliyor musunuz? Hazırsanız başlayalım. Ölmekte olduğumuz o anda beynimize ne olduğu sorusu birçok kişi tarafından merak ediliyor. İnsanlar bu soruyu binlerce yıldan beri soruyor ve bilim aracılığıyla cevaplamak için uğraş veriyorlar. Bu konunun cevabı bin dokuz yüz seksen yılında The Next Generation'da olduğu ortaya çıktı. Sadece birkaç ay önce bir nörolog ekibi tarafından ölüm anında beyne ne olduğunu açıklayan bazı inanılmaz araştırmalar yayınlandı. Bu tür şeyler daha önce hayvanlarda görülmüştü ama insanların bu konudaki deneyimi bilinmiyordu. Aslında bu ekip beynin kalp durduktan sonra dakikalarca canlı kalabileceğini kanıtladı. Kalbin atışı ve kanın pompalanması olmadığında beyin hızla oksijenden mahrum kalacaktır. Böylece yirmi ila kırk saniye içinde serebral iskemi devreye girer ve nöronlar temelde dwindling enerjisini korumak için uyku moduna girerler. Serebral iskemi ise beyin dokusunun ölümü inme olarak adlandırılır. Beyin bu noktada hayata geri getirebilmesine rağmen elektriksel olarak aktif değildir. Kalbin durmasından birkaç dakika sonra nöroelektrik aktivite dalgası ve beyin tsunamisi olarak bilinen ısı beyinde yanıp söner. Beyin, sinir hücrelerinin iç ve dış arasındaki iyonların eşit olmayan dağılımını sürdüremez. Bu nedenle nöronları depolarize eder ve elektrokimyasal enerjisinin yükselmesine izin verir. Cenab-ı Hak ise imansız bir kulun nasıl öleceğini şöyle bildirmiştir. İman nuruyla aydınlanmamış kasvetli gönüllerin ölüm anı ise tam bir faciadır. Zira melekler onların ruhunu şiddetle söküp çıkarır. Ölümün korkunç girdapları arasında meleklerin azarlama darbeleri altında acı bir şekilde can verirler. Cenab-ı Hak bu dehşetli manzarayı da şöyle bildirmektedir. Melekler yüzlerine ve arkalarına vurarak tadın yakıcı cehennem azabını diyerek o kafirlerin canlarını alırken onları bir görseydin. Kendisine ölüm geldiğinde müminin Allah'ın rızası, cömertliği ve sonsuz ikramlarıyla müjdelenir. Artık onun için önündeki şeylere kavuşmaktan daha sevimli bir şey kalmaz. Bu sebeple Allah'a kavuşmayı ister ve sever. Allahu Teala da ona kavuşmayı sever.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayınız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımızda ne tarz videolar görmek istediğinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Şair der ki, o demde ki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner.